Healthylation nokta com YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün yine aralıklı oruç konusunu işliyoruz. Çünkü hem kanal ortalamasına göre çok izlendi hem de akılda soru işaretleri var. Bu sefer yeni başlayacaklar için aralıklı oruç diyetini anlatacağım. Genel hatlarını özet geçip özellikle sık sorulan sorulara ve nasıl başlamanız gerektiğine odaklanacağım. Aralıklı oruç bir süredir çok popüler bir beslenme şekli. iki bin on üç yılında bir beslenme ve sağlık yazarı ve bir yönetici tarafından sekiz saat diyeti olarak ortaya çıkmış ve büyük bir patlama yaşamış. Intermittent fasting, I F diyeti, oruç diyeti gibi isimleri de vardır. Bu ikili günlük yiyeceğiniz yemek miktarını sekiz saate sığdırmanın büyük miktarda kilo kaybına sebep olacağını iddia etmiştir. Aralıklı oruç yeme zamanınızı kısıtlayan bir diyettir. Başka bir deyişle yemek yiyebildiğiniz ve yiyemediğiniz döngülerden oluşur. Diğer diyetlerin tersine ne yediğinizden çok ne zaman yediğiniz önemlidir. Bir önceki videomuzda bundan detaylıca bahsediyorum. Şu anda aralıklı oruç diyeti en popüler zayıflama diyetlerinden biri. Çeşitli araştırmalar aralıklı oruç yapmanın şu faydaları sağlayabileceğini gösteriyor. Kilo kaybı, artan metabolik sağlık, hastalıklardan korunma ve daha uzun bir ömür. bir. Aralıklı oruç diyetine başlarken. Aralıklı oruç yapmak istiyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz diyelim. İlk ama ilk en önce yapılacak şey araştırmanızı iyi yapmak. Araştırırken bu videoya denk geldiyseniz şanslısınız. Uzmanlar düşük kan şekeri olan insanlar için aralıklı oruç zararlı olabilir diyor. Bir sonraki yapacağınız şey ise hangi tür aralıklı oruç diyetini yapmak istediğinize karar vermek. Aralıklı oruç birçok farklı yöntem içerir. Bu yöntemler arasında en popüler olanı on altı sekiz yöntemi. Bu yöntemde on altı saat oruç tutuyor, sekiz saat içinde ise yemek yiyorsunuz. Uzmanlar genel olarak öğlen yemeğe başlayıp akşam en geç sekiz dokuz gibi bırakılmasını öneriyor. Sağ üst köşeye bıraktığım videodan detaylıca bu türleri ve yöntemleri de öğrenebilirsiniz. iki. Aralıklı oruç diyetini başarabilmenin sırrı. Aralıklı oruç zor olabilir, özellikle başlangıçta. Midenizin guruldamasına ve yeni yemek programınızı yönetmeye çalışırken yorgunluk, sinirlilik ve stres yaşayabilirsiniz. Bu süreci kolaylaştıracak bazı ipuçları ise şunlar. Düzgün bir programla başlayın. Uzmanlar sizin için daha gerçekçi bir programla başlayıp zamanla süreyi ve yoğunluğu değiştirmelisiniz diyor. Direkt olarak aç kalmanıza gerek yok. Gitgide daha kısıtlı zamanlar içinde yemeye çalışıp buna alıştığınıza karar verince tam bir aralıklı oruç programı yapabilirsiniz. Asla susuz kalmayın.
Oruç tuttuğunuz zamanlarda kalori içermeyen içeceklerle sürekli olarak vücudunuza sıvı takviyesi yaptığınızdan emin olun. Tabi bunlar şekersiz olmalı. Yeme zamanında az ama sık yiyin. sekiz saatlik yeme penceresi içinde üç saatte bir bir şeyler yiyerek kalori alımınızı dengeleyebilirsiniz. Unutmayın, günlük almanız gereken kalori miktarını almalısınız. Sağlıklı ve besleyici gıdalar seçin. Oruç tutma zamanınız bittiği gibi en sevdiğiniz atıştırmalıklara, abur cuburlara yönelmek isteyebilirsiniz. Bu çok doğal. Ama protein, sebze ve meyve kombinasyonunu sağlıklı bir beslenmeye sahip olmanız çok önemli. Yemeklerinizi önceden hazırlayın. Günlük vaktiniz çok kısıtlıysa hafta sonları ve bazı akşamlar yemeklerinizi önceden hazırlayabilirsiniz. Böylece zaman kazanacak ve beslenmenizi dengede tutmaya yardımcı olacak. Akşam yemeğini iki veya üç yemek kaşığı sağlıklı yağlarla birlikte tüketin. Uzmanlar zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, tereyağı ve avokado gibi sağlıklı yağlar günün son öğüne eklenmelidir diyor. Böylece gece boyunca kan şekeri seviyeniz sabit kalır. Eğer uyku problemi yaşıyorsanız aralıklı oruç size göre olmayabilir. Aralıklı oruç uzmanı Cynthia Thurlow, eğer geceleri uyuyamıyorsanız bu diyete başvurmayın. Önce uykunuzu düzenleyin diyor. üç. Sık sorulan sorular. Aralıklı oruç yapmanın dezavantajları var mı? Anoreksiya veya ortoreksiya gibi yeme bozuklukları geçmişi olan insanlara aralıklı oruç önerilmez. Bazı insanlarda uyku düzenini ve uyanıklığı bozabilir. Yine bazılarındaysa stres, sinir ve huzursuzluk yaratabilir. Aralıklı oruç diyetine hangi besinler uygundur? Genel olarak sağlık uzmanları tam bütün gıdaları önerir. Yine de günlük kalori ihtiyacınızı aldığınızdan emin olun. Kan şekeri seviyesini sabit tutmak için yağ, protein ve lif bakımından zengin yiyeceklere odaklanın. Kilo vermek için en iyi aralıklı oruç yöntemi nedir? on altı sekiz yöntemi en popüler ve en kolay olanıdır. Şimdiye kadar çalışmalar bir yöntemin diğerinden daha etkili, daha üstün olup olmadığı konusunda yetersiz kalıyor. Aralıklı oruç hakkında araştırmalar ne söylüyor? iki bin on dokuz yılında yapılan bir araştırmada saat sabah sekiz ile on dört saatler arasında yemek yiyen insanların dört gün aralıklı oruç uyguladıktan sonra iştahlarını azaltmış ve yağ yakımını arttırdığı bulunmuştur. iki bin on sekiz yılında yapılan başka bir araştırmada aralıklı oruç diyeti kan şekeri ve insülin seviyelerini yönetmeye yardımcı olmuştur. iki bin yedi yılında yapılan bir araştırmada aralıklı oruç şunlardan koruyabilir denmiştir: Kalp hastalığı, tip iki diyabet, kanser ve Alzheimer.
Aralıklı oruç hakkında uzmanlar ne söylüyor? Bazı uzmanlar oruçla ilgili mevcut araştırmalar sınırlı ve sonuçsuz. Oruç tutmanın kalori kısıtlı genel bir diyetten daha iyi kilo vermeyi sağladığını gösteren yeterli araştırma yok diyor. Aralıklı oruç şu zararlara da sebep olabilir diye ekliyorlar. Düşük mod, ruh hali değişimi, düşük enerji, aşırı yeme isteği, düşük kan şekeri ve huzursuzluk. Bir başka uzmansa düzgün yapılırsa yararlı olabilir diyor. Bunlar kilo kaybı, artan insülin direnci, artan hücre yenilenmesi ve iyileşen hormonal denge. Sonuç olarak aralıklı oruç hakkında çok fazla tartışma yaşanıyor. Uzmanların genel yargısı düzgün yapıldığında faydalı olabileceği yönünde. healthylation nokta com YouTube kanalından ve internet sitesinden aralıklı oruçla ilgili birçok farklı kaynak ve bilimsel bilgi, bilimsel veri bulabilirsiniz. Bugünlük konumuz bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.